Turgay Güler. Hiç kimse kusura bakmasın. Lafı öyle eğip bükmeyeceğim. İstediğiniz kadar hoplayın zıplayın, zerre umurumda olmaz. Yeter artık. PKK Gara'da bir mağara içerisinde rehin tuttuğu 13 sivil vatandaşımızı şehit etti. Acımız büyük, geri getirmek imkansız. 40 yıldır benzer acılar yaşıyoruz. Bu kez sonları geldi, farkındalar. Örgüte yeni katılımların önü kesildi, sözde lider kadroları dahil çok ağır kayıplar verdiler. Sıkıştılar, onları artık ne Almanya ne de Fransa kurtarabilir ve de ABD. Zira eski Türkiye yok artık. Tek umutları kaldı, o da Millet İttifakı. Hodri meydan, kim aksini iddia ediyorsa tartışmaya hazırım. Kemal Bey, Meral Hanım, Ali Bey, hatta Ekrem Bey. Hiç fark etmez. Ne zaman nerede diyorlarsa varım. 2020 yılında CHP'den yaklaşık 100 bin üye istifa etti. Neden acaba? PKK'nın siyasi uzantısı HDP ile iş tuttuğundan olabilir mi? PKK leşlerinin cenazesine katılıp salya sümük gözyaşı döken milletvekilleri yüzünden olabilir mi? PYD'ye terör örgütü diyemediklerinden olabilir mi? 13 vatandaşımızın şehit edilmesinin ardından PKK adını ağızlarına alamayan Kemal Bey yahut Ekrem Bey yüzünden olabilir mi? Gelelim Meral Hanım'a. Hala Selahattin Demirtaş'a kahvaltı yapma hevesinde mi acep? Hala Demirtaş'a özgürlük naraları atabiliyor mu? Kemal Bey yahut Meral Hanım veya Ali Babacan. Niçin Diyarbakır annelerini ziyaret etmediler? Neden, kimden çekindiler? Şöyle demişti Meral Hanım, unutanlar için hatırlatayım. O annelerin feryadının çözüm adresi bir partinin kapısı değil, devletin kapısıdır. PKK'ya tek laf etmeden, HDP'ye küçücük bir eleştiri dahi getirmeden kullandı bu ifadeleri. Dahası şehit edilen 13 sivilden 6'sının annesi orada nöbet tutarken HDP de aynısını söylüyordu zaten. Alın bunları kapımızın önünden diye. Siz Demirtaş'la kahvaltı heyecanı yaşarken Diyarbakır'da anneler HDP'liler tarafından küfre, hakarete maruz kalıyordu, itilip kakılıyordu. Alayınız PKK terör örgütüne yardım ve yataklık etmeleri yüzünden görevlerinden alınan o belediye başkanlarına sahip çıkmadınız mı? Ekrem Bey bu uğurda koşa koşa Diyarbakır'a gidip görevden alınan Büyükşehir Belediye Başkanı'yla sarmaş dolaş poz verdi. Ama az ötede aylardır yavruları için nöbet tutan anneleri ziyaret edemedi. Terör destekçisi o belediye başkanına destek vermekten çekinmeyen Ekrem Bey, Diyarbakır annelerini ziyaret etmeye çekindi, korktu. Peki ya Ali Babacan? Alıkonulan vatandaşlarımız diye başlamış taziye mesajına. Nesi alıkonulmak bunun? Kaçırılmışlar, rehin alınmışlar. Babacan da Diyarbakır'a gitti, o da PKK'ya yardım ve yataklıkta bulunan belediye başkanlarına sahip çıktı, görevden alınmalarına ateş püskürdü.
Dahası sırf bu yüzden Türkiye'de seçimler anlamını yitirmiştir diyebildi. PKK terörünü görmezden gelip Türkiye'de Kürt sorunu var dedi. Ve o da Diyarbakır annelerini ziyaret edemedi. Babacan alıkonulan derken HDP'li Hüda Kaya ve Ömer Faruk Gergerlioğlu o siviller için esir ifadesini kullandı. Utanmazlar. Ve son bir not. PKK terör örgütü batılı patronları adına vesayet savaşı yürütüyor. Silahlarını ABD, lojistiğini Fransa sağlıyor. Cesareti Almanya'dan, Belçika'dan alıyor. Umudunu ise ülke içinde 5. kol faaliyeti yürüten bir avuç hainden. Lakin kimse merak etmesin, mezarlarını kahraman Mehmetçiğimiz kazıyor. Turgay Güler. Burhanettin Duran. Gara Operasyonu ve Bölgesel Hareketlilik. Terör örgütü PKK'nın kaçırdığı 13 vatandaşımızı Gara'daki mağaraya yapılan operasyon sırasında katletmesi sebebiyle derin üzüntü içindeyiz. Milletimize ve ailelerine başsağlığı diliyorum. 3 askerimizin de şehit olduğu operasyon PKK'nın nedenli kanlı bir terör örgütü olduğunu bir defa daha göstermekle kalmadı, aynı zamanda terörü lanetlemede içeride ve dışarıda sergilenen ikiyüzlülüğün artık yeter noktasını bile geçtiğini netleştirdi. Terörü kınarken PKK'nın adını anamayan muhalefet partilerine Batı medyasının katilleri, gerilla, militan, Kürt asiler, ayrılıkçı Kürt grup şeklinde tanımlamasına ve ABD Dışişleri Sözcüsü'nün katliamı teyit edilmesi şartıyla kınamasına milletçe sabretmekte zorlanıyoruz. Türkiye'nin 40 yıldır mücadele ettiği ve batılı müttefiklerinin de güya terör örgütü olarak gördüğü PKK'nın Suriye kolu YPG'yi DAEŞ'le savaştıkları için kahraman ilan etme sahtekarlıklarına dayanamıyorduk. Şimdi Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklamasına inanmayarak PKK'nın vatandaşlarımızı katletmesini kınamaya kayıt düşmeleri hayli can sıkıcı oldu. Terörle mücadelede birinci kural senin benim teröristim ayrımı yapmamaktır. DAEŞ neyse PKK, YPG ve FETÖ de odur. Erdoğan neden Biden'a seslendi? Cumhurbaşkanı Erdoğan dünkü konuşmasında ABD Başkanı'na "Sayın Biden lütfen sen de bunları iyi tanı" diyerek PKK'nın önceki sivil katliamlarını anlattı. Tebrik mesajları dışında Erdoğan'ın Biden'a ilk çağrısının PKK ve ayrıca FETÖ konusunda olması bir tesadüf olamaz. Biden yönetiminde YPG'ye sempati besleyen isimlerin yer alması Ankara'daki kaygıları besliyor. İkili ilişkilerdeki S-400, yaptırımlar, halk davası ve F-35 gibi sorunları yeni yönetimin iddialı bir YPG politikasıyla kötüleştirmesi istenmiyor. Zira PKK-YPG ile mücadeledeki kararlılık Ankara'da her türlü güvenlik ve dış politika konularının başında geliyor.
Bir hususun altını çizmekte fayda görüyorum. Erdoğan ve Biden arasında bir süre sonra gerçekleşmesi beklenen ilk telefon konuşması kritik önemde. İki tarafın diplomatlarının konuşma içeriğine dair iyi bir hazırlık yapması gerekir. Biden'ın dünya liderleriyle telefon konuşmalarında açık sözlü olduğu söyleniyor. Erdoğan'ın da lafı dolandırmadan muhatabıyla sorunlu alanları doğrudan konuştuğunu cümle alem biliyor. İki lider arasında DAEŞ ve PKK dahil terörle mücadelede ortak bir anlayış olması çok sayıda gerilim alanının yönetilebilmesine katkı sağlar. Demokrasi gündeminin ilk maddesi sivilleri katleden terörist örgütlerle mücadele olmalıdır. Bir yol kazası ise zaten hayli çetrefilli bir ilişkiyi baştan sıkıntıya sokabilir. Bölgedeki PKK hareketliliği. Pençe operasyonları, Sincar'ın temizlenmesine dair Irak'la varılan uzlaşma ve Gara operasyonu, Ankara'nın Irak-Suriye hattında PKK-YPG'ye yönelik yeni bir hareketlilik dönemine girdiğini gösteriyor. Erdoğan'ın artık hiçbir ülke, hiçbir kuruluş, yapı veya kişi Türkiye'nin Irak-Suriye harekatlarını sorgulayamaz, eleştiremez ve karşı duruş sergileyemez. Çünkü bu katliamı yapanlar güçlerini ve cesaretlerini kör bir Türkiye düşmanlarına destek verenlerden almaktadır cümlesi önemliydi. Ankara, Kandil'le Sincar ve Sincar'la Suriye'deki YPG kontrolündeki bölgenin irtibatını kesmekte ısrarcı. Irak'ta üsler kurarak Suriye'ye uzanan PKK koridorunu tümüyle parçalamaya ve parçalanan kısımları da tasfiye etmeye çalışıyor. Kış ayları olmasına bakmaksızın Türkiye, terör örgütü PKK ile mücadelede hız kesmiyor, ancak karşı tarafta da bir hareketlilik var. 1. Suriye'nin kuzeyindeki güvenli bölgelere PKK-YPG saldırılarında ciddi artış var. 2. DAEŞ'in yeniden canlandığı ve Türkiye'den lojistik sağladığı iddiası Batı medyasında işleniyor. 3. Türkiye'nin Irak'taki operasyonlarına karşı çıkan İran destekli Haşdi Şabi milisleri de hareketli. El-Nuceba Hareketi milisleri Türkiye'nin olası operasyonuna karşı işgalcilerin kaderinden ders çıkarma tehdidinde bulundu. 4. Rusya'nın teşvikiyle Esad rejimi SDG ile müzakerelerde mesafe alıyor. Bütün bunları Biden yönetiminin Suriye ve YPG politikasını bekleyen aktörlerin saha hazırlığı olarak okuyabiliriz. Öte taraftan Gara katliamının içeride HDP'ye yönelik daha güçlü bir demokratik baskı oluşturması kaçınılmaz görünüyor. Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarını Kürt sorununun barışçıl çözümünden uzaklaşmak olarak nitelemek tam bir gaflet ve hıyanet hali. Olması gereken HDP'nin gönüllü ya da gönülsüz PKK esaretinden kurtarılmasıdır. Burhanettin Duran.